Ne kodum çocukları ya. Aptalların oynadığı oyunu oynuyoruz abi. Bizde suç. Aptalların ordusu oynuyor. Aptal ordusu oynuyor oyunu. Bağımlılık sigara gibi bu da amına koyayım ya. Valla bağımlılık. Şey yapamıyoruz yani, kaçamıyoruz. Gerçi biz muhabbete giriyoruz. Sikimde değil CS'de. Hiç canım çekmiyor yani CS'yi nedense. Silsem mi amına koyayım? Valla şu görevler bitsin. Ben zaten görev diye giriyorum. Millet çağırıyor. Bitsin şu görevler. Girmeyeceğim bir daha. Sileceğim CS'yi amına sikeyim ya. Favori oyunu. Sil favori oyununu sikeyim. Bir de reklamını yapıyoruz. Rainbow yap bunu. Favori'nin Rainbow amına koyayım. Tabii canım. 4000 saat oynadığın oyunda keleş ranklar seni böyle çatır çutur yeniyorsa abi oyun oynanmaz. Oyun bitmiştir yani. Rank sistemi diye bir şey kalmamış oyunda zaten. Yani Smurf. Herkes mi Smurf? Niye girmiyor ya? Aman koyayım, PUBG gibi oldu bu da. Tamam, başlattık. Başlatmadım ya, pardon. 70 lira oldu şeyde. Şu görevleri bitireyim. Tamam abi. Şuna bak. 32 kuruş. Bunları niye kullanmıyorum ben? 3 tane olmuş. Ya kullansak ya bunları. 5000 bonus TP verir. Şurada versin. Bak 2016 Ne ki? Hamileyken hamile kaldı. Bu ne lan? Kıyametten önce neler olacak? Ne ki ben bakalım. Yeni mi? Survivor mı deneyelim ben? Ya Survivor yazınca da Survival zaten. Survival yazacaktık belki. Last Coasis mi? Ne oldu lan? Şunlar var bak. Last Coasis var. Saldır. Rainbow'un gözünü seveyim ya. Ya ben bayağıdır söylüyorum, ben CS sevmiyorum ya. Bugün görev yapayım dedim. Sinir hastası oldum. Çıktım yani. Ben de kaşınıyorum abi. Milleti çağırıyorum bir de CS'ye ya. Vallahi. Muro geldi diye çağırdım gerçekten.
Location of biohazard container unknown. Clear to engage.
Gözünü seveyim Rainbow'un ya. Allah billah.
Downstairs, guys.
I know, my friend.
Aynen aynen.
Right.
One friendly operator remaining.
Right.
Oh shit. ثلاث طلقات head وما مات.
Op 4 eliminated all friendlies.
Bu ne duvarların içinden geçiyor. Bu ne lan böyle? Vay amına koyayım. Bak seninki kapıdan geçiyor. Bu duvarlardan geçiyor. Bunda da mı var illa amına koyayım? Bunun pompalısı nasıldır acaba? Neyse biz.
Find the biohazard container location.
First floor.
Good work.